Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapsam kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün süzme yoğurdum var, çok güzel. Yayla çorbası yapalım hep beraber. Ee, çok kolay. Hiçbir zorluğu yok. Ee, yoğurdum var. Bu yoğurdu, yani malzemeleri kişiye göre çoğaltabilirsiniz de azaltabilirsiniz de. Şöyle biraz süzme yoğurdum var. Bir su bardağı pirincim var. Bir su bardağına yakın, tam bir su bardağı da değil. Bir tane de yumurtamız var. Suyla önce bunu bir sulandıralım. Yaklaşık bir iki su bardağı su. Bunu güzelce eziyoruz. Yoğurdumuz, pirincimizle, yumurtamızla güzel karıştırdık. Ee, üzerine yağ eriteceğim. Tereyağı ve nanem var. Şimdi bunu ocağa alıp karıştırarak kaynatacağız. Evet, bunu karıştıra karıştıra kaynatalım. Ondan sonra üzerine sıcak su ilave edeceğim. Bir yandan da sıcak suyum olmak üzere. Evet, çorbamız kaynadı. Şimdi bunun sıcak suyunu ilave edelim. Ben göz kararı koyuyorum ama gene de bardakla bir, şöyle iki, üç bardak yeterli olacak yoğurdun kıvamına göre. Şimdi bunun altını kısıp, ocağın altını kısıp kaynamasını bekleyelim. Ondan sonra yağını eritip üzerine dökeceğiz. Bu kadar. Tereyağımızı tavada eritiyorum. Biraz şöyle üzerindeki şu köpürük geçinceye kadar kızarıp üzerine nanesini atacağım ve çorbamız yemeğe hazır. Pirinçlerimiz de pişti. Kıvamı da iyi. Kıvamını kendiniz de istediğiniz, beğendiğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Benim için şu kıvam iyidir. Evet, yağımız da oldu. Köpükler de gitti. Şöyle hemen nanesini de atalım. Severseniz pul biber de ekleyebilirsiniz bunun üzerine. Ben naneyle tercih ediyorum. Evet, yağımızı da hemen. Oh, mis gibi de koktu.
Normal yoğurtla lezzetli olmuyor arkadaşlar. Bunu illaki süzme yoğurtla yapmak gerekiyor. Öbür türlü marketlerdeki yoğurtlarla kesik kesik olmuyor. Kesik oluyor. O yüzden süzme yoğurt şart bence yayla çorbası için. Ve çorbamız hazır. Mis gibi kokuyor. Nanenin kokusu, yoğurdun kokusu. Afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.